Ben araştırdım, bizzat gittim baktım, G D O'lu mısırları yedim.
Sen oradaki... <laughs> e, tamam işte çok çok kötü olmuş.
Baktım nasıl oluyormuş. Baktım sıkıntı olmuyormuş, siz de yiyin.
Çok kötü olmuş. <laughs> Yemeseydin keşke. Çok kötü olmuş. Arkadaşlar merhaba, Bir Dakka Şimdi kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bütün Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yaklaşık üç haftadır biz de yeni bölüm yayınlamadık. Yaşadığımız büyük deprem dolayısıyla hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diliyoruz diyelim. Tabii yaralananlara da büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz diyelim. Allah bir daha böyle bir felaketi ülkemize, milletimize, dünyadaki hiçbir yere yaşatmasın diyelim. Evet Altuğ, üç hafta aradan sonra burada yeni bölümde bir program yapıyoruz.
Hı hı.
Yeni bölümün konusunu bir söyleyelim. Biraz gündemdeki konularla da alakalı, depremle de alakalı.
Evet.
Komplo teorileri.
Evet, bugün komplo teorilerini masaya yatırıyoruz. Nedir bu komplo teorileri? Niye inanıyor insanlar? Bu çok popüler komplo teorilerini şöyle bir yorumlayalım.
Evet.
Bunlara böyle bir girelim. Çünkü son dönemde senin de söylediğin gibi özellikle depremden sonra işte yok depremi HAARP teknolojisiyle böyle yap Amerikalılar mı yaptı? Bilmem ne, işte Covid döneminde bir durumlar oldu. Bunların hepsini konuşacağız.
Konuşacağız.
Bununla alakalı aslında en temel böyle son, hani en basitinden gidelim, ondan biraz daha komplikeye doğru gidelim.
Tamam.
En basitinden de Flat Earth.
Önce bir şey de söyleyelim ama hatırlatalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, efendim aşağı yorum yazmayı, bu komplo teorileriyle alakalı siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii.
İnananlar çok var çünkü.
Hı hı.
Şimdi hepsini teker teker burada konuşacağız.
İna, inananlar bize kızacak ama burada bizim işimiz toplumu aydınlatmak. Şu an aydınlatıyorum toplumu.
Ama şimdi komplo teorisinin sınırını da doğru çizmek önemli. Bazı şeyler bana göre komplo teorisi değil, gerçek olabilecek şeyler. Ben de onları konuşacağım şimdi.
Konuş bakalım.
Evet.
Hatta bir düz dünyacı potansiyeli var, ben seziyorum onu.
Tabii tabii şimdi gelelim, ben de fikirlerimi söyleyeceğim.
Evet, bu ilki zaten konuştuğumuz gibi düz dünya, flat earth. Dünya düzdür, dünya tepsi şeklindedir, dünya öküzün boynuzundadır tarzında.
Öküzün boynuzundadır. Kalmamıştır artık canım. Var mı öküzün boynuzunda olduğuna inananlar hala?
Bilmiyorum artık. Ya bir, bir şekilde dünyanın düz olduğunda.
Düz olduğuna inanan vardır.
Evet, bunların kendine göre kanıtı da işte Aristo döneminde vesaire böyle teknolojinin gelişmediği dönemlerde öyle olduğuna yönelik bir sürü teoriler vardı. Tabi yıl oldu iki bin yirmi üç, bilimsel olarak uzaydan fotoğraf falan çekilebildiği için artık da bunlar biraz manasız kalıyor ama yine de buna inanan çok ciddi bir kesim var.
Tabii.
Hatta bununla ilgili bir haberim var. Dünyanın düz olduğunu kanıtlamak için uzaya kendi yaptığı roketle uçuş yapan Mike Hughes bu deney sırasında yaşanan kaza sonucu hayatını kaybetmiş. Kendini atmosfere fırlatıp böyle bakacakmış dünya düz mü yuvarlak mı diye. Ev yapımı roket yapmış, böyle kocaman da bir roket, bak tipi de böyle roketin. U- uçmuş gitmiş adam ölmüş sonra.
Ben evet gördüm bunu.
Ya tabii buradan
Hayır, ben şunu anlamıyorum. Burada anlamadığım şey şu. Şimdi uçağa Yani bunu kendi atmosferi roketle fırlatmana gerek yok. Uçağa bindiğin zaman bile uçaktaki o şeyi fark ediyorsun aşağıda. Yani
Zaten uçakta şöyle hani atmosfere kadar tabii gitmiyor uçak da bu atmosfere kadar çıkmak istiyormuş. O kadar gidiyor.
abi ama zaten bunun şey...
Ya keşke roket yerine balonla balonla gitseymiş belli bir mesafe.
Ay belli bir mesafeden sonra atmosferin dışına çıktığında ne yapıyor? Yani ölürsün zaten, şey yok orada yani, dünya üzerindeki birçok şeyden mahrum kalıyorsun orada yani.
Ya bir de tabii herkes böyle ev, evinde yaptığı roketle atmosfere uçabiliyor olsa zaten çok daha basit bir teknoloji olurdu.
Farklı bir ambiyans var. Ya olabilir mi öyle bir şey? Ya onu zaten ne kadar neyse ölmüşün arkasından konuşulmaz diyelim de şimdi yani.
Ölmüş zaten rahmetli. Rahmetli olmuş ama ya bu en uç örneği yani böyle olmayın diye bu örneği verdik.
Zaten.
Ya benim bu mesela düz dünya ile ilgili anlamadığım bir şey var. Dünya diyelim düz ya ne, ne, ne olacak yani sen şimdi dünya düz.
Hı.
Ne, ne kazandın yani? Hani dünyanın düz olması. Hani bazı komplo teorileri bazı çıkarımlara göre kendime tedbir alayım dersin, şey yapayım dersin.
Ee, ama şimdi siz senin mantığında ben bilim adamlarına sallarım o zaman. İşte Galilei'yi o zaman niye yuvarlak olduğunu kanıtladı? Yuvarlak olsa ne olur, düz olsa ne olur? Tersinden gidersen o da söylenir yani.
Yok hani yok. Ya tamam bilim adamları ayrı ama sıradan insan için. Ya mesela işte hani depremi biri yapmıştır veya kendi kendine olmuştur tartışmasında hani ona göre bir te- önlem alınır, tepki yapılır bir şey.
Ya tabii hayatında ne değişecek yani? Önlem alalım, bir şey yapalım falan.
Ya ulan dünya düz olsa ne olur, dönse ne olur.
E, tabii şimdi, şimdi bana yarın bir haber gelse de deseler ki bilimsel olarak kanıtlandı dünya piramit şeklinde, prizma.
<laughs>
Ya ne değişecek benim hayatımda? Dörtgen olsa ne olur, altıgen olsa ne olur yani.
Ya hani bazı komplo teorilerini bazı psikolojik şeylerden dolayı açıklayabiliyorsun ama bazıları böyle açıklayamayınca bana çok mantıksız geliyor.
Ama bak şimdi şöyle, burada beni kızdıran şey şu, daha doğrusu anlamlandıramadığım şey şu. Şimdi bilim birikimsel ilerleyen bir şey, öyle değil mi?
Hı hı.
Yani şimdi her şeyi biz dönüp dönüp baştan bir daha sorgulamıyoruz. Tabii ki şüphecilik esastır ama her şeyden de şüphe edilmez. Şu kanıtlanmış bazı şeyler var.
Hı.
Bunları kendinde ölçemezsin. Şimdi atıyorum ne o mesela? Türkiye yedi yüz seksen beş bin kilometre kare. Ya bu, bu biz doğru kabul ediyoruz. Ben şimdi kalkıp bunu şüpheciliğe düşüp elime mezureyi alıp Türkiye'yi ölçemem yani, değil mi? Veya nedir? İşte dünyanın dörtte üçü su. Lan bunu doğru kabul edeceksin. Ben bunu gidip kendi başıma ölçemem. Yani kendi başıma ölçmem için böyle Kristof Kolomb gibi <laughs> maceralara çıkıp durmadan bir şeyleri kaydedip böyle şurası su mu burası kara mı öyle de ölçemem ki yani hesap karışır bir yerden sonra.
Hmm.
Yani bunlar şey değil ama bunlar çok net bilgiler. Yani kimse şey demiyor değil mi? Türkiye yedi yüz seksen beş bin kilometre kare değildir de ne bileyim işte yedi milyon kilo, yedi milyar kilometre karedir demiyor. Ya bunlar zamanında ölçülmüş, hesaplanmış. Ya dünyanın yuvarlaklığı da böyle bir bilgi yani. Hani şimdi kalkıp bununla alakalı.
Ya bir de tabii
Bu arada yuvarlak da değil dünya.
geoid.
Geoid. <laughs>
Ama sonuç itibariyle hani en basitinden hani şey geyiği zaten çok adamlar da bunu orta çağda düşünmüş yani. Gemi geliyor önce ucu gözüküyor sonra geri kalanı gözüküyor muhabbeti vardır da.
Ha mesela en basit şeylerinden bir tanesi bu.
Artık her ülkenin istisnasız neredeyse her ülkenin uzaya gönderdiği bir sürü uydu var.
Onlar ona da inanmıyorlar ama.
Türkiye'nin gönderdiği TürkSat'lar var, bir sürü var. Amerika'nın hani sadece hani Amerika'nın oyunu da değil.
O, ama onlar inanmıyor.
Türkiye kendi şey uydularını da gönderiyor. Her gönderen de bir veri alıyor. Bir bakıyor orada ya. Ulan biri de görmemiş olabilir mi ya bunlar?
Ama bunlar inanmıyorlar.
<laughs> E nereye nasıl bu telekomünikasyon nasıl yapıyoruz?
Bunlar şeye de inanmıyor. Ay'a gidildiğinde inanmıyor.
Bak mesela Ay'a gidilmesi.
Mesela onlar Şey fake foto. Ha bak, Ay'a gidildiği şeylerindeki fake fotoğraflar biraz daha şey geliyor. Hani çünkü o dönem hakikaten çok büyük bir yarış olduğu için Sovyet Rusya ile A B D arasında Soğuk Savaş döneminde böyle fake'likler yapılmış mıdır?
Hı hı.
Yapılmıştır ama yani şu an şey olduğunu biliyoruz artık. Hani o dönem için konuşsan eyvallah da.
Evet, mesela başka bir şeye geçelim o zaman. Ay'a gidilmesi.
Hmm.
Mesela bence bu çok hani hafif bir komplo teorisi. Ay'da atmosfer yok, şey yok, bayrak nasıl sallanır? İşte bunu stüdyoda çektiler.
Hmm. Var onun kendi aralarında konuştukları daha şey şeyler var.
Bir şey. Ya bu olabilir, olmayabilir. Ben gidildiğine inanıyorum.
Çünkü çok şey var. Soğuk Savaş dönemi var ve Soğuk Savaş şeyi uzaya gidiş yarışı üzerinden dönüyor.
Gidilmeyebilir. Hı hı.
Yani bu tarz şeyler, kinlikler yapılmış olabilir o dönemde. Ona bir şey diyemem.
Evet. Ya işte bak burada aslında şöyle bir durum oluyor. Komple, zararsız komplo teorileri ve zararlı komplo teorileri. Bunlar böyle bir üçgen yapıyorlar genelde. Piramidin işte en hafifinden en ağıra doğru.
Bu, bu ikisi de zararsız. Yani Ay'a gidilmedi demeyin de bir zararı yok.
Ya bu ikisi de. Evet ya bunlar böyle ya en fazla <laughs> can sıkar.
Dünya <laughs> düzdür demenin de bir zararı. Bir sinirini bozar mekanda ama o zararı var yani.
Ama öyle komplo teorileri var ki yani artık toplum sağlığını etkileyecek boyutta zararlar verebiliyor.
Tabii.
Neye geleceğim? Covid'e. Böyle çok ciddi bir kesim insan Bill Gates bize çip takacak, hepimizi şey yapacak, kölesi yapacak diye böyle inanan adamlar var ciddi ciddi buna. Bunlar genelde hep böyle bu komplo teorilerine bir bir inanmaya başlayanlar diğer teori gitgide böyle el büyüterek bir şeye inanıyor.
E çünkü şeye geliyor hikaye.
Psikolojik olarak böyle sürekli bir kuşku ve korku halinde. O öyleyse bu böyledir, bu böyleyse bu daha böyledir diye gitgide seviye artan bir durum.
Tabii. Tabii. O, o sarmala giriyorsun artık. Çünkü diyorsun ki bu bunu yaptıysa onu da yapmış olabilir. O onu yaptıysa onda onu yapacak gücü var. Böyle saçma sapan yerlere çıkıyor hikaye.
Bir de şey muhabbeti var tabii Covid deyince işte Big Pharma bütün bu Covid insan yapımı, bunu ilaç aşı yapanlar yaptı. Önce aşıyı saldılar ama önce virüs saldılar, sonra aşıyı çıkarttılar. Ben buna da katılmıyorum. Yani birinin bir şeyde kar ediyor olması o işi yapıyor anlamına gelmez. Ya bak o Big Pharma olayı kesinlikle var. Gerçekten dünyada bir ilaç sektörünün pek çok hastalığın geçmemesi üzerine, geçmekten ziyade o daha çok ilaç satma üzerine kurulduğu, özellikle kanser ve benzeri hastalıklarda bunun doğru olduğuna inanıyorum.
Evet. İlaç sektörünün şeyi var. Doğru.
Bunun çok aşırı bir komplo teorisi olduğunu da düşünmüyorum. Yani bu bilimsel olarak böyle o ilerlemenin yavaşlatıldığı doğru. Ama şimdi Covid gibi bir durumda, yani bu şey gibi bir şey, deprem oldu. Depremden sonra ne oldu? Hatay, Kahramanmaraş oralar yıkıldı. Oralara böyle milyarlarca dolarlık belki bir yeniden evler yapılmak zorunda insanlar yaşayacak. Bundan inşaat sektörü inanılmaz büyük paralar kazanacak. Depremi inşaatçılar yaptı.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben demin girişte bir şey söyledim. Dedim ki neyin komplo teorisi, neyin komplo teorisi olmadığı ayrımını doğru yapmak lazım. Şimdi mesela şu komplo teorisi. Efendim işte bilinmedik bir güç bu hastalığı bilerek yaydı. Bana göre bu çok net komplo teorisi. Ama şu komplo teorisi değil. Bu hastalık rahmani bir hastalık değil. Yani insan yapımı bir hastalık ama elde olmayan imkanlardan dolayı laboratuvarın dışına sızdı. Bak bu, bu ben buna komplo teorisi demem. Çünkü bununla alakalı hakikaten veriler var. Bilimsel veriler var.
Ya tabii bir laboratuvarda olabilir, tartışılır.
Bunu çok net bir şekilde şey yapamıyorsun.
Yani bir kanıtı yok ama akla mantığa bir derece daha uygun.
Evet ama oturuyor. Mesela şu komplo teorisi, işte bu ilaç şirketleri bize çip yerleştiriyor. Bu çok net komplo teorisi ve saçmalık. Ama şu komplo teorisi değil.
Bu yapılan aşıların uzun vadeli sonuçlarını biz bilmiyoruz. Çünkü yeni bir aşı türü R N A aşısı.
Bilinmiyor. Hı hı.
R N A aşısı zaten normalde R N A aşılarının iki bin otuz altıda uygulanmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun tıbbi şeylerde bu test süreci çok uzun oluyor.
Hı hı.
Çünkü uzun vadeli sonuçlarını bilmiyorsun. Beklemen gerekiyor.
Hı hı.
Bir şey bulunuyor mesela, kanserle alakalı çok önemli bir şey yapıyorsun. Zaten bu R N A aşılarının geliştirilmesi temel amaçlarından bir tanesi kansere çare olmak.
Yani bu laf edilen o M R N A aşıları sebebiyle önümüzdeki dönemde insanlar kanserin pek çok türünü yenmiş olacak.
Evet. Zaten bunun için ama şu an ona çalışıyor BioNTech.
Bugün kemküm edenler yarın öbür gün hepsi bu aşıları gönüllü olarak olacaklar.
Tabii.
Şey, çocuklarınız olacak.
Ama işte şu şu var, aşılarda iyileştirmeler denen şeyler var. Bazı yan etkileri görüyorsun, şey yapıyorsun.
Hı hı.
Ama orada da şöyle bir durum var. Bu kadar büyük bir felaketle karşı karşıyasın dünyada. Tıpta her şey şeye göre ilerliyor. Artılar, eksiler.
Hı hı.
Yani bir artı eksi hesabı yapıyorsun. E bu kadar büyük bir felaket var. Pandemi var. Mecbur o kadar uzun vade beklemeden bu aşıları uygulamak zorunda kaldı.
Bir de şey var. Covid'e komple inanmıyorum diyenler var. Onlar daha enteresan.
Ha, bu da var.
Bu işte ha yani şey gibi bir şey var.
Normal griptir diyor. Neyse diyor.
Covid'den Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'na göre seksen bin insan öldü. En son iki gün önce TÜİK açıkladı. O ölen kişi sayısı normale göre diyor iki yüz bin kişi fazla diyor. Çünkü Türkiye'de ben Covid oldum. Covid geçti. Bir iki gün sonra akciğer yetmezliğinden öldüm. Bir şeyden öldüm. Böbrek yetmezliğinden öldüm. Covid'e bağlı olarak.
Tabii.
O Covid olarak yazılmıyor. Ya düşün, bu ülkede depremden resmi sayılara göre elli bin kişi öldü. Covid'den iki yüz bin kişi öldü. Hani böyle afetin boyutu olarak hani sen depreme inanmıyorum demekle Covid'e inanmıyorum demek bence aynı noktaya gelir.
Tabii canım yani.
Bu kadar hani herkesin kaç tane tanıdığı öldü. Benim var bir sürü. Senin var. Bu tesadüfi olarak bu adamlar hepsi mi gripten öldü? iki yüz bin insan.
Ama bak şöyle bir şey var. Ben o dönemde medyanın işini çok doğru yaptığını düşünmüyorum. Ben hem yabancı medyada ama Türk medyasında özellikle aşı karşıtı insanların çıkıp televizyonda bu fikri savunduklarını gördüm. Ben açıkçası buna izin verilmemeliydi. Şundan dolayı izin verilmemeliydi. Neticede bu bütün toplum sağlığını ilgilendiren bir şey ve bu adamların veya bu kadınların söyledikleri birçok insanın aklını çelecek olabilir.
Hı hı.
Yani aşı yaptıracak olabilir.
Hı hı.
Şeyin bir lafı var ya Celal Şengör'ün. Çok, ben çok seviyorum onu. Senin cahilliğin diyor benim diyor hayatımı etkiliyor. Sen kendi cahilliğini kendi içine. Yani senin aşı olmaman sırf sana sıkıntı yaratsa olma kardeşim, ne yapayım yani, o senin kendi ol bence de olmayacaksan seni bağlar, ilgilendirmez beni diyeyim.
Hı.
Ama senin olmaman başka biriyi de enfekte etmeni sağlıyor. Başka problemleri beraberinde getiriyor. O yüzden bu onun bunun inisiyatifine bırakılacak bir şey değil yani.
Evet, yani işte bu komplo teorisinin bu türleri çok tehlikeli. En tehlikelisi bu hatta bence. Yani bu çünkü artık hem kendine tehlike hem çevrene tehlike. Bir de tabii burada ufaktan artık şeye geçelim bence Covid'den çıkıp.
HAARP'a geçelim.
HAARP deprem oldu ya.
HAARP nedir bir anlatalım, belki bilmeyenler vardır HAARP'la alakalı.
Anladım.
Şöyle söyleyelim, yani yapay yollarla depremin üretildiği bir teknolojiden bahsediyorlar. Yani bunu A B D menşeli, A B D temelli.
Amerika'nın Alaska'da bir tane tesisi varmış.
Evet, tesisi var.
Burada bunu araştırıyormuş. Bir de gemisi varmış bunun. Gemiyi gönderip deprem yapıyormuş.
Deprem yapıyormuş. Bak şimdi burada da ben gene ikiye ayrılacağım. Bunun da komplo teorisi kısmı var, komplo teorisi olmayacak kısmı var bana göre.
Bir de bu HAARP benzeri şöyle bir <laughs> teknoloji varmış. Onu da söyleyeyim. Uzaydan böyle Thor gibi titanyum çubuk atıyorlarmış. O titanyum çubuklar yere vurunca böyle mızrak gibi deprem tetikleniyormuş.
<laughs> Ya bunu <laughs> Ben bunu duydum da gerçekten çok gülüyorum.
O da var, o da var.
Hala her duyduğumda hala gülüyorum yani.
Evet, bunu Türkiye'de bir yetkili söyledi.
Ya düşünüyorsun cad- caddede dolaşırken gökten <laughs> mızraklar falan düşüyor böyle asfalta.
Ee, ondan sonra gündem oldu.
Ve bunu yetkili söyledi yani hakikaten.
Ya sonra o açıklayan şey dedi.
Ama sonra o düzeltti.
Ben Kahramanmaraş'la alakalı demedim onu da, yani böyle bir proje görmüştüm zamanında bir yerde dedi.
Böyle demedim dedi. Böyle demedim dedi. Yani şey demedi, yanlış anlaşılmasın. Adam da sonra düzeltti yani. Hani Maraş depremi böyle oldu demedi.
Evet ya işte ya onu ya ben
Ama yöntem komik yani, böyle mızraklar düşüyor gökten.
ya tabii yapılır yapılamaz. Sonuçta biz burada kendi halimizde oturduğumuz yerde karar vereceğimiz şey değil. Bunu ama bilim adamları bakmışlar, etmişler. Bir sürü jeolog var. Bu ülkede de iyi jeoloji uzmanları var. Dünyada da var. Ya bunu teorik olarak olabilir mi? Ya sen bir fay hattına çok yüklü bir enerji verebilirsen niye olmasın? Olur. Ya teoride olur.
Heh, onu söyleyeceğim. Teoride bu olan bir şey.
Ama onu böyle bir tane kıçı kırık gemiyi Marmara Denizi'nde gezdirip de yaparak olmaz. O enerjiyle olmaz diyorlar.
Abi bunun yapılı, ben bunu okudum yani bu
Veya bunu yapsam da öyle gözden uzak bir yerde bir şekilde yapmam mümkün değil.
tabii yani şöyle yapılabilir diyorlar. Evet bu, bu arada şey değil bu. Fay hattı olması lazım gene. Yani fay hattı olmayan bir yerde deprem hiçbir şekilde yapamıyorsun. Yani öyle bir güç şu an en azından insanlığın ulaştığı bir güç yok. Fay hattı olan bir yerde fayı tetikleyebilecek büyük potansiyelde bir enerji yaratabilirsen bunu yapıyorsun ama bunu yapabilmen için diyorlar oraya çok büyük bir tesis kurman lazım. <laughs> Yani böyle gittin çok uzaktan gemiden oradaki fay hattını şey yapamazsın.
<laughs> Ya uzayda mızrak atarak o işler olmadı.
Etkileyebilmen mümkün değil.
Ya tabii ki <coughs> proje başka bir şey. Yani teorik olarak olur diye, yani belki de Amerika'nın elinde atıyorum milyonlarca patent denemesi vardır, proje denemesi vardır.
Vardır.
Türkiye'nin de vardır yani böyle askeri olarak şu olsa ne olur, bunu olsa ne olur diye, ama her projenin bir gerçekliği veya fiziksel bir hayatta kullanılabilirliği olacak diye bir kural yok. Ha belki bundan atıyorum iki yüz sene sonra gerçekten inanılmaz basınçlı bir atış teknolojisi gelişir. Hakikaten böyle aydan sapladın mı burada caddenin göbeğine sokarsın o mızrağı. O zaman belki olabilir diye bakarsın ama şu an günümüz teknolojisiyle hiçbir uzman bunun mümkün olmadığını söylüyor.
Mümkünatı yok. Tabii burada şunu söylüyorlar. Mesela o da bana enteresan geliyor. Ya işte bu işin sıkıntılı tarafı şu. Bazı şeyleri söylüyor, sen de buna cevap veremiyorsun. O problem oluyor. Mesela şeye ben de cevap veremiyorum. Adam diyor ki deprem oldu diyor. Tüm videolar diyor gökyüzünde bir aydınlanma var. Kardeşim deprem diyor yerde oluyor, gökyüzünde diyor. Niye aydınlanma var diyor. Şimşek çakar gibi. Bakıyorsun görüntüler, ulan hakikaten bir aydınlanma var gökyüzünde. Ama şimdi bir şeyi açıklayamadın diye illa senin dediğin doğru olacak diye bir şey yok. Yani onun başka bir açıklaması vardır muhtemelen.
Ya onu geçen ben denk geldim bir yerde. Tam olarak kesin bir açıklaması yok. Bilmem ne fenomen diyorlar. İsmini unuttum. Bir fenomen diyorlar. Marmara depreminde de olmuştu. Gölcük depreminde de gökyüzünde kasıklık.
Hmm, oluyor, depremlerde oluyor yani.
İşte orada da ben videoları gördüm. Ya onun büyük ihtimalle deprem sırasında yer altından çıkan metan gazı ve diğer gazların etkisiyle öyle bir parlama, bir patlama gibi bir şey olduğu.
Çok büyük bir parlama oluyor.
Yani her depremde benzer bir şey oluyor ama daha kesin bir garantisi, hani yüzde yüz böyledir denilen bir kural yok ama tabi bu birileri düğmeye bastı, roket attı ya çıkmıyor.
Tabii. Bunun şeyi oldu yani deprem ne kadar komplo teorisi oldu. Şey oldu bir ara. Yok A B D savaş uçak gemisi şeye gelecekmiş de işte Yardıma gelecekmiş. Birileri şey dedi. Bu uçak gemisi normal şeyden gelmiyor. Hatta Nasuh Mahruki bile bunu söyledi. Bu uçak gemisinin gelişi dedi normal değil. Efendim ne dedi? Bunlar dedi işgal edebilire getirdiler hikayeyi. Ha şunu en baştan peşin peşin söyleyeyim. A B'nin uçak gemisinin gelmesi bence de gerek yok. Niye geliyor yani hani? Çünkü şey anlamında ben işgal ederler anlamı değil de yani uçak gemisinin sembolik bir anlamı vardır. Yani gelmesin bence de bir, bir anlamı yok yani. Hani çok eğer yardıma ihtiyaç yoksa o dönem ben de gelmesini istemem. Ama abi Türkiye şey bir ülke mi ya? Bir tane gemiyle işgal edilebilecek bir ülke mi yani? Geldi gemi Türkiye'yi nereye işgal ediyor?
İşte komplo teorilerinin en büyük sıkıntısı bu.
Yavaş işgal et yani.
Yani korkuyla besleniyor çünkü bilinmezlik, kuşku ve korku. Ya zaman zaman işte bunu söyleyen tayfa hepsi aynı zaten işte. Genelde Covid'e inanmayan, HAARP olan ve Türkiye'yi işgal edileceği kadar düşünen genelde çok benzer profil. Ben Twitter'da denk geliyorum bazen çünkü bunlar arada böyle bir şeyler yazıyorlar, görüyorum ben ne, ne saçmalıyor bu diye bakıyorum. Korkudan artık kendi gölgesinden korkar hale gelmek gibi bir şey var. Ya çünkü bu adam ciddi ciddi şuna inanıyor. İspanya bize yardım gemisi gönderdiğinde Türkiye'yi işgal edilecekmiş. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni bir tane kıçı kırık gemiyle işgal edilebileceği inanacak kadar korkmamalısın bence.
Tabii canım.
Yani uçak gemisi gelse bile o kadar korkmamalısın yani bu ülkeyi.
Bunlar bu arada bak sıkıntı şu, bunlar sadece e, bu kadar toplumsal şey değil, kendi bireysel kararlarında da böyle bunların bir kısmı şey yapıyor. Kıyamete falan hazırlanmaya çalışıyor.
Ha, o Türkiye'de çok, o Amerika'da çok var biliyor musun?
Kendilerini kilitliyorlar. Amerika'da falan çok. Kendilerini şey yapıyorlar böyle yerin altına sığınaklara falan şey yapıyorlar.
Sığınakları var.
E, bu da belki de bir manyaklık işte.
İçi şey dolu. Yani o çok manyaklık. Manyaklık tamam, çok manyaklık değil diyecektim tamam.
Ne? Yani sanki böyle şey yapacakmış gibisin, sen de hazırlanıyor gibisin.
Yok yok. Manyaklık ama o komplo teorisi değil yani. Atıyorum dünyaya bizim bilmediğimiz hızda bir göktaşı düşer, ne bileyim bir şey olur, nükleer savaş çıkar.
Ya Allah aşkına ya.
Bunların derdi böyle bir şey olduğunda biz girelim o bunkera, şeye, sığınağa. İçinde bize elli yıl yetecek kadar konserve olsun. Onlar bir de meşhur böyle şey konserveleri var, böyle Fallout gibi dolduruyorlar içeriği böyle çılgın.
Abi dolduruyor da ben öyle elli yıl yaşayacağım, öleyim daha iyi. Yerin altında böcek gibi ne yapacağım elli sene?
Ya işte böyle. Ya öyle bir şey var. O Amerika'da çok var ol, çok demeyeyim. Orada da istisna tabii. Bu da hani Türkiye'ye göre çok olan bir kültür. Ben Türkiye'de öyle bir şey görmedim.
Sen yap, sen de bu potansiyeli gördüm ben. Göztepe'de <laughs> Göztepe Parkı'nı kaz bakalım aşağı sığınak.
Bizim binanın bahçesini kazacağım şeyi. Evet, Türkiye'de öyle çok şey yok.
Yok ya, Türkiye'de o kadarı yok en azından yani. Onlar ayrı bir boyut yani. O bambaşka bir şey o. Bir de şey var. Ya tabii bu, bak şunu söyleyeyim.
Aklıma geldi benim, bir tane daha geldi.
Şunu söyleyeyim. Bak bu insanlarla iletişim kurmak da çok problem. Ben sana bir tane örnek vereyim. Sen biliyorsun muhabbeti. Benim eski bir kız arkadaşımla çok yıllar evvel beraber olduğum bir kız arkadaşımla geçen sene tekrar böyle bir iletişim oldu. İşte bir yerden bir şey oldu. İletişime geçtik. Mesaj çekti. Konuşmaya başladık falan filan. Ondan sonra bir daha bir görüşelim hani böyle kaç yıl geçmiş aradan falan. Biraz böyle nostalji olur falan. Konuştuk ettik falan filan derken böyle tekrar bir elektriklenme oldu. Tekrar böyle bir ilişki moduna girdik falan. Tabii çok şeyler değişmiş kızda. Şöyle söyleyeyim. Ben kızla beraberken on yedi on sekiz yaşındaydım. on dokuz sene falan geçmiş yani üzerinden neredeyse.
Hı hı.
Ondan sonra konuşuyoruz, ediyoruz bilmem ne o bu falan filan. Bir gariplikler var ama yani bazı konularda standarttan çok sapıyor. Onu hissediyorum. Tam böyle flört dönemi olduğu için de şey de yapmıyor. Çok da net de söylemiyor bazı şeyler ama bazı soru işaretleri var kafamda falan. Bir gün böyle Şeyde açıldı. Ben dedi e, müzikte de dinlemiyorum. Müziklere de çok dikkat ediyorum. Ne anlamda dedim müziklere dikkat ediyorsun? Ya müziklerle dedi bizi dedi şey yapıyorlar. Yönlendiriyorlar. Nasıl dedim yönlendiriyorlar? Ya işte dedi o müziklerde belli bir frekans var dedi. O seni ya mutlu yapıyor dedi ya mutsuz yapıyor dedi. O tiz frekans dedi hep geliyor dedi. Mesela sakın dedi Madonna şarkıları dinleme dedi bana. Niye dedim ya ben çok severim Madonna'yı. Onda dedi çok özel dedi frekanslar var. Seni dedi intihara sürükler. Lan dedim Madonna şarkısı dinleyip dedim intihar eden dedim ben hayatımda duymadım. Hadi Müslüm falan <laughs> dedi desen dedim tamam da Madonna dinleyip dedim kim böyle karamsar olur? Hayır dedi o dedi Illuminati şey var falan. Ya dedim sen gerizekalı mısın? Ciddi mi söylüyorsun dedim. Bunları yoksa şey mi yapıyorsun, kafa mı yapıyorsun dedim. Yo dedi ben hakikaten dedi böyle düşünüyorum. Dedim salak mısın ya? Öyledir böyledir. Bir girdik birbirimize saçma sapan bir şeyler. Ondan sonra ayrılmak durumunda kaldık tabii. <laughs> Ayrıldık ya yani çünkü inanılır, dayanılır bir şey değil bu. Karşında müziklerin belli bir amacı olduğunu düşünen bir insanlar.
Şimdi onlar beş G, beş G ile bizi kontrol edecekler muhabbette var onların.
Onu da düşünüyor. Mesela bu da çok enteresan. Bu beş G, Wi-Fi altı standartları falan filan bunları şey diye düşünüyorlar. Ee, kesinlikle kanserojen oluyor olduğunu düşünüyor.
Çok teknolojik şeyler bunlar ya. <laughs> Yani genel olarak bütün tabii ki wireless teknolojilerin belli bir kanserojenliği var da niye özellikle beş G'ye bu kadar tiltler mesela?
Ama şöyle Wi-Fi teknolojileriyle alakalı yapılan araştırmalarda D N A'yı değiştirebilecek kadar yüksek bir titreşim göndermediği şey yapılıyor.
Hı hı.
Yani o yüzden şey kabul ediliyor. Bluetooth'tur, Wi-Fi'dir, şeydir. Hani bunlar böyle D N A'nın yapısını değiştirecek kadar şey değil, şeyler değil.
Yani evet. Ya, hani telefonla yatma diyorlar mesela sürekli alıp gelirken hani belli bir uzun vadede bir kanserojenlik yapabilir sonuçta diye de tabii bunlar böyle bir beş G'dir.
Ya tabii bazı şeylere dikkat etmek lazım.
Hele o müzik muhabbeti. Mesela o bilinçaltına işleme şeyleri hani bilimsel bir gerçek.
O ayrı, o ayrı.
Ve bizim de sinemacı olduğumuz için şeyden söylüyor.
O ayrı, o ayrı.
yirmi beş kare olur ya her film.
Tabii. Bir kare araya şey atarlar.
yirmi dört kare normal görüntü, bir kare başka görüntü araya böyle <laughs> gibi şeyler.
Puşluk yaparlar, evet. Ama bu yasaklandı zaten şeyler falan. Çünkü o bir reklam modeliydi aslında. Bilinçaltına atılan. Onu sonra yasakladılar.
Yani ama işte bunu böyle her izlediğin müzikte, her baktığın filmde bunu ararsan kafayı yersin böyle. Bir arada şey var ben görüyorum. Hala var, YouTube'a girin bak işte Tarkan klibindeki Illuminati şeyleri.
O Tarkan'a çok yükleniyorlar şey diye.
Yok Burak Kut'un şu klibindeki bilmem nedeki işte gizli semboller. Bu kafayı yiyenler böyle her yerde onu görmeye başlayınca her gördükleri üç kere Illuminati diyorlar. Yok bilmem ne diyorlar. Bakıyorlar bir klip çekmiş, orada böyle bir garip şey görmüş. Başka bir klipte aynı şey görüyor. Ulan bunların yönetmeni aynı. Bu yönetmen kesin Illuminati'ci falan, böyle çıkarımları var. İnanılmaz kafalar.
Bir, bir, bir yazar var. Yazarın adını unuttum. David Icke olması lazım yani. Bu bunların böyle ağ babası bu. Dünyada durmadan o böyle bunları pohpohluyor, şey yapıyor. O İngiltere'deki gösterileri organize ediyor. beş G'ye karşıtı bilmem ne falan filan. Babam da bir gün bunun kitabını okumuş. Görüştük bir gün babamla. Oğlum dedi işte birisini okudum dedi böyle bilmem ne falan. İyi dedim baba. Ne diyor dedim. Şey diyor dedi, çok enteresan dedi bu dedi mesela. Ben dedi çok şaşırdım dedi. Bütün dedi dünyada dedi her bütün maddeler arasında dedi o kadar boşluk var ki dedi. Bütün dedi bunları dedi o boşlukları dedi ya boşluk olmayacak şekilde sıkıştırabilirsen dedi. Bütün dünya dedi bir kibrit kutusuna sığıyormuş dedi. Doğrudur dedim baba, bilmiyorum dedim yani şimdi teknik olarak Çok açıklanabilir bir şey değil. Ben bilmiyorum, ben fizikçi değilim, bir şey değilim. Yani kibrit kutusuna sığsa ne olur, sığmasa ne olur? Bana, bana ne yani hani şimdi bizi kibrit kutusuna <laughs> sokmadıkları sürece benim için bir anlamı yok. O da durdu durdu babam da sen de ne kadar duyarsızsın dedi böyle şeylere karşı. Ulan yani nasıl duyarlı olabilirim buna, ne yapacağım?
<laughs>
Kendim gidip böyle depresyona mı girmişim, bütün dünya kibrit kutusuna girebiliyormuş diye.
Hepinizi kibrit kutusuna sokarlar. Oytun, dikkat et.
Ha yani bir de böyle şeyler var. Hani bazı bilgilerin de senin için hiçbir değeri yok, kıymeti yok yani. Kibrit kutusuna giriyorsak bana ne yani, ne yapayım şimdi yani ben kendi hayatıma bakıyorum.
İşte gene. <laughs> Bir de şey var. Hadi ona da girelim. Her türlü böyle komplonun dibine girdik. Neydi? Reptile ırkı.
Oradan da şeye girelim o zaman. Gizemli aileler.
Gizemli aile.
Evet.
Amerika'yı da yöneten bütün yöneticiler bilmem neler bakmışlar. Bunların D N A'larında bir değişiklik varmış. Bunların aslında kertenkele ırkından oldukları, dünyayı onların yönettiği söyleniyor.
Ha. Onu bizim siyasetçiler için de söylüyorlar.
Türklerde de var diyorlar böyle.
Türklerde de var diyorlar.
Herkes de kertenkele gibi böyle geziyorlarmış yani normalde maskeleri çıkarttıklarında.
Şey falan yapıyorlar işte. Biden konuşma yapıyor. Onu gördün mü? Biden mı Obama? Biden galiba. Gömleğin şurasından kertenkele çıkıyor. Tekrar geri giriyor falan böyle. Onlar var.
<laughs>
<laughs> Kertenkele çıkıyor buradan böyle. <laughs> Geri giriyor falan.
Yani.
Onları falan yapmışlar. Ya bak burada da ben şu da şimdi rapten buna tabii inanmak mümkün değil de bunun da gene komplo teorisi, komplo teorisi olan kısmı var, olmayan kısmı var.
<laughs>
Mesela şunu söylersen komplo teorisi. Dünyayı bir tane aile yönetiyor. Bu komplo teorisi. Bu zaten şey kertenkele konusu komple komplo teorisi. Ama şuna katılırım.
Yok yok, o gerçek.
Bak şuna katılırım. Dünyada hakikaten siyasetin üzerinde, üzerinde, karar alıcıların üzerinde bir kısmını bildiğimiz, belki de bir kısmında ismini bilmediğimiz sermayedar aile sahipleri var. Bu çok net. Ben buna inanıyorum.
Dünyayı beş büyük aile mi yönetiyor yani?
Tabii Palo ailesi.
<laughs>
<laughs> Geçen bir tane daha aile çıktı öyle.
Bu beş aile geyiğinin hani teorik olarak bir gerçekliği var zaten ya. Hani onu sen kabul etsen de etmesen de bu adamlar dünyadaki sermayenin çok ciddi bir kısmını kontrol ettiği için hani siyasi otoriteden bağımsız olarak hakikaten çok büyük bir parayı yönetiyorlar.
Tabii.
İşte Rothschild'lar, bilmem neler, Morgan'lar vesaire o bu. Yani bunun çok ben komplo teorisilik bir durum olduğunu görmüyorum. Yani Türkiye için bile böyle büyük sermayedar aileler her zaman siyasetin bir tık dışında olmuştur. Yani onlar kendi iş alanlarında çok ciddi kontrol sahibi olmuşlardı ki bunu global çapta olduğunu düşünüyorsun. Ha bunun komplo teorisi kısmı nedir? Bu aileler işte cübbeyi giyiyor, tapınakta toplanıyorlar bilmem neler. Yani onunla alakalı şeyler birazcık işin böyle insanların bu çok parası olanlara atfettiği ezoterik şeyler.
Ha, fan şey var ama bak. Ee, şu var ama bu aileler kendi aralarında çok egzantrik partiler yapıyorlar.
Ne? Ya vardı ya var.
Mesela o Rothschild ailesinin yaptığı, işte Salvador Dali'nin falan da katıldığı, o dönemin bütün, sadece Dali değil, bütün ünlü isimleri var.
Hı.
Hollywood yıldızları şeyler falan filan. İşte çıplak kadınlar, çok enteresan elbiseler, çok fütüristik elbiseler, işte o dönem şey.
Yani onlar yapmayacak kim yapacak?
Yani çok şaşırılan etkinlikler var.
Hani bunlar kelimenin tam manasıyla böyle dünyanın götüne parmak atmış artık böyle yedi sülalesini harcayabileceğinden fazla paraya sahip olan bir hani insanın en olabileceği en yüksek varlıklı kısmı.
Ya ben bunların arasında böyle ayinlerin de olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Onlar yapmayacak kim yapacak bu partiyi? <laughs>
Niye olmasın? Ya yapıyorlardır yani.
Ya tabii ki belli bir mason geleneği vesairesi bu tür şeyler vardır ama bunları böyle tapınak şövalyesi bunlar kutsal kasenin peşindelere falan böyle çok değişik yerlere böyle biraz Dan Brown esintisiyle şeylere girmelerinde
Hmm. Yani kutsal kase değil, onlar başka kaselerin peşinde yani.
<laughs> Öyle parayı vurunca öyle oluyor.
Evet yani orada tabii insanların biraz bilmediği farklı hayatlara karşı böyle bir hayal gücü de devreye giriyor orada. Okuduğu kitaplardan olsun vesaire hayal gücü de besliyor.
Var var. Biraz abartılıyor.
Ama dünyayı yönetiyorlar mıdır? Yani siyasi olarak yönetmemekle birlikte bütün yönetenleri onlar fonladığı için, özellikle Amerika'daki seçimlerdeki fon para dönüşünü onlar yaptığı için doğal olarak yönetenler üzerinde çok büyük güçleri var.
Yönetiyor. Var.
Dolaylı olarak yönetimde de söz hakkı sahibiler.
Ya istedikleri kararları çıkartabildiklerini ben de çok net bir şekilde düşünüyorum yani. Çünkü siyasetçilerin çok şey yapabilmeleri mümkün değil.
Evet yani hani bunu İşte onu tabii ki çok abartıp her Türkiye'de uçan kuşu Rothschild'lardan bilenler kadar ol, bir de öyle bir tayfa var yani her şeyde böyle bir şey var işte Amerika'nın oyunu bunlar Rothschild yaptı. Yani o, o seviyeye gelmediği sürece tabii ki bu ailelerin belli bir ekonomik karşılığı gerçek.
Peki var mı başka aklımıza gelen?
U F O gerçeği var bir de tabii, onu da konuşmak lazım.
Gerçek mi? İnanıyor musun sen U F O'lara? U F O'lara demeyeyim de uzaylılara inanıyor musun?
Yani uzaylılara inanıyorum.
Hı.
Yani neye inanıyorum? Koskoca evrende o kadar şey varken dünyada ya bir tek bu şekilde bizim mantıksız geliyor.
Bir tek bizim olmamız saçma geliyor değil mi? Doğru.
Yani biz burada bir şekilde milyonlarca yılda insan bu hale gele, gelebilmişse neden başka bir yerde olmasın?
Evet. O kadar büyük bir yaşam şeyinde, alanında bizden başka hiç kimsenin olmaması garip geliyor. Bana, bana da garip geliyor.
Bence de. Bir de tabii bu işin komplo teorisi var. Özellikle son dönemde işte Amerika'da bilinmeyen cisim U F O vuruldu falan haberleriyle beraber.
Son bayağı meşhur oldu son şeyde.
Ya bir kere zaten orada bahsi geçen şey U F O tanımlanamayan uçan cisim anlamına geliyor. Uzaylı anlamına gelmiyor. Ona bir <laughs> Bu zamana kadar bulunmuş U F O'ların yüzde ellisi meteoroloji ve hava tahminiyle alakalı bir şey çıkıyor.
Tabii U F O hepsini kapsıyor.
yüzde ellisi de istihbaratla alakalı bir şey çıkıyor. Diğer ülkelerin vesaire. Bunun aksi bugüne kadar pek çıkmadı. Çıkan kısmı, çıkan, çıktığı elli birinci bölge vesaire muhabbetleri işin komplo teorisi kısmında kalıyor. Ama yani şöyle bir şey var. Buna inanan çok ciddi bir kesim vardı. Özellikle ben çocukluğumda U F O gerçeği diye işte televizyon programı vardı.
Çok.
U F O gözüktü böyle tabak oynuyor falan, böyle tabak gibi şey oynuyor bilmem ne. Ne tesadüf. Herkesin elinde artık Full H D hatta dört K çeken cep telefonları çıktı. Bu U F O'lar kesildi bir anda. U F O gerçeği yok oldu. Normalde böyle ayda bir birilerinin gördüğü U F O'lar cep telefonlarının yaygınlaştıktan sonra bunlar bizi çekiyor deyip gelmemeye başladılar galiba.
Ya şimdi orada şöyle U F O yani onların çektiklerinin çok böyle zaten fake olduğu çok net gözüküyor bir de yani böyle şey gözüyle bakınca biraz öyle sinemacı gözüyle böyle çok kurgu olduğu çok net gözüküyor ama bence çok net yani uzaylı dediğimiz kavram var. Bunlar gerçek, ben öyle düşünüyorum en azından. Ya yarın öbür gün dünyaya gelirler mi? Bizden daha gelişmiş bir formdalar mı? Yoksa hakikaten belki de çok daha geri kalmış mı? Biz hep böyle onları şey gibi hayal ediyoruz.
Belki biz gideriz. Elon Musk öyle diyor ya. Asıl diyor uzaylı biz olacağız diyor. Biz gideceğiz.
Çok büyük ihtimal öyle olacak. Çünkü biz hep bugüne kadar şey diye gösterildi. İşte uzaylılar daha gelişmiş bir yaşam formu. Onlar buraya geliyor, iniyor. Belki de öyle olmayacak yani. Belki biz gidip onları hakikaten yerde şey yapacak veya buraya gelecekler ama biz çok daha gelişmiş olacağız. Onlar daha şey olacak falan. Yani bilmiyorum ama şunu ben de düşünüyorum. Bu kadar büyük bir evrende tek başına olmamız mümkün değil. Yani uzaylı vardır demek komplo teorisi değildir. Ben buna katılmam. Ama işte o saçma sapan bardak gibi, tabak gibi dönen şeylere U F O demek o artık komplo teorisine giriyor tabii yani ister istemez.
<laughs> Evet, daha böyle televizyon teknolojilerinin gelişmediği dönemde, kamera teknolojilerinin gelişmediği dönemde millete böyle yüklediler de yüklediler yani. Her hafta bir tane Antalya'da U F O gözüktü, işte yok Gölcük'te deprem döneminde U F O çıktı O bu böyle her yerde bir yere pompalıyorlardı. Çok da U F O müzesi falan vardı İstanbul'da.
Tabii vardır. Çocuklarında.
Dünyada belli bir ekonomi haline de geldi bu. Artık bir ara çok, artık doksanlarda popülerdi.
Evet.
Bak gitti o popülerlik mesela. Ben hatırlıyorum U F O'lu şeyler falan çok aşırı popülerdi. Her, her televizyon Saadettin Teksoy program dönemlerinde o mesela böyle komplo teori tarzı şeyleri çok kovalardı.
Saadettin Teksoy çok severdi öyle şeyleri. O böyle şeyler falan da yapardı böyle. Üç harflerle alakalı şeyler falan da yapardı böyle.
Ha, izler izler korkar dedi.
Vardı öyle şeyler. Vardı öyle şeyler Saadettin Teksoy.
Ben, evet, böyle kıvırcık saçlı biri vardı işte U F O şey, şu an ismi aklıma gelmiyor ya.
Ha biliyorum ben biliyorum hala çıkıyor.
Ee, evet ama işte U F O'ların <laughs> popülaritesini kaybetmesiyle onların da gelir kapısı kesildi mi diyelim, ne diyelim.
Bazı yerlerde çıkıyor.
Valla en şeylerini konuştuk yani kertenkele ırkına kadar girdik.
Komplo teorisi. En babalarını en babalarını konuştuk. Sizin aklınıza gelen var mı? Aklımıza bizim gelmeyen varsa siz yorumlarda bunları bize belirtin diyelim. Peki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bizi tabii ki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.